Evet arkadaşlar, bu bize neler aldı? Dediğim gibi laks bulamamış. Yani şey, somun balığı. Somun balığı bulamadı da. Ay bunun bu poşeti de nasıl kapatmışlar? Keseyim ben bunu ya. Durun. Sanki hiç açılmayacak gibi bağlamışlar.
Sana dedim hiç açılmayacak şekil bağlı.
Ciddi mi?
Hayır ya.
<laughs> Vallahi olabilir bu. Ay bu balıklar çok büyük herhalde. Oo, bunlar çok İbo. Bunları ben bir kere de kızartamam.
Yok.
Hı?
Ne yapıyor yani?
Oo, bir leğene koymam lazım bunları.
Niye biraz da su canlansınlar?
Hayır, canlanma değil de çok. Arkadaşlar durun şöyle göstereyim. İnşallah tazedir ya. Bayağı da var. Gözden anlaşılıyormuş ya, gözleri baygın olmaması gerekiyormuş.
Hayır, canlı olması lazım.
Bence baygın değil.
İki tokat at canlanır belki.
Yok yok, gözleri iyi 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 bu. Değil mi arkadaşlar? Bence taze. Başka nereden anlaşılıyor bilmiyorum taze oldu.
Boynuna bakacaksın ama hani akciğer diyorlar ya balığa. Nefes alıp
Ne?
Nefes alıp aldığı yerlere bakacaksın. Kırılır mı diye.
Kuluç, kuluçka mı ne diyorlar? Neyse. Ben bunları hemen bir leğene koyayım.
Akvaryuma koy.
Ay İbo bunlar bir de büyük, ben nasıl temizleyeceğim?
Akvaryum, akvaryum.
İbo temiz mi bunlar?
İçi temiz de dışını temizleyecek.
Ha, içi temiz. Aa tamam, iyi o zaman. Arkadaşlar içi temizmiş. O zaman ben bunları direkt suya koyayım, suda kalsın.
Bizim akvaryuma koy.
Yok, akvaryumumuz yok. Vallahi arkadaşlar ben uygun uygun dedim ama sebze yönünden. Bu balıkları ne kadar aldın İbo?
otuz beş.
otuz beş euroya almış arkadaşlar. Kaç?
Normal fiyatı elli beşti.
Normal fiyatı elli beşmiş. iki, üç, dört, beş, altı adet ama çok büyük balıklar. Ay, bilemedim. Nasıl yıkayacağım? Ben ilk defa mı yıkayacağım? Ne yapacağım?
Çamaşır makinesi
Ay ne bileyim, bu balıkları büyük görünce sanki şey oldum.
Çamaşır makinesi.
Bir tuhaf oldum arkadaşlar. üç tane de avokado almış. iki euro mu dediydin bu? bir elli mi?
Bilmiyorum, bir lira, bir lira herhalde ya.
Ha, bir euroymuş üç tanesi.
Ya iki lira ya bir lira, bilmiyorum.
Ama aynen bence almasaydı daha iyi olurdu.
Yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Ama olsun, almış oldu. Bir de şöyle patlıcan almış arkadaşlar. Böyle bir paket daha var. Yani altı adet patlıcanı iki euro dedin değil mi?
Bilmiyorum ya, öyle bir şey sonra iki lira üç lira öyle bir şey oluyor. iki liraydı herhalde.
iki euro sanırsam arkadaşlar. Yani dediğim gibi uygun ama e, bunları ben bugün kızartacağım.
Öyle.
Yarın karnıyarık yapmam lazım. Çünkü bekletirsem bilmiyorum. Bugün kızartıp öyle bekleteceğim. Başka da bir şey almadı. İyi ki de almadı. Balıklar iyi bence. Balıkları hemen ben bir suya koyayım. Arkadaşlar ellerime eldiven giydim. İbo'ya diyorum ya ilk defa balık elliyorum. Şu kellelerini şuradan almak istiyorum ben. Heh. Bu balığın içi de pembeymiş İbo ya. Laks gibi. Somun balığı gibi. İbo bunları ben dilim dilim yapayım mı?
Nasıl istiyorsan
Çünkü bu bir de bu balık çok geldi bana.
olur.
Buzluğa mı kaldırsam? Evet, hepsini kestim. Ha, bir tane daha varmış. Evet. Tamam. Şimdi bir su yıkayayım. Ondan sonra suya koyup bekleteyim mi? Bilemedim. Suyu gördüler ya İbo. <laughs> Hemen suya kayıyor elimden.
Ay! Elimden düşüyor. Hı. Evet, şimdi yıkadım. Arkadaşlar bunlar
Ya da kalsın sonra da sorun değil.
e, keseyim mi peki bu?
Yuvarlak yuvarlak.
Mesela bunu bir çocuk yiyebilir mi? Bizim çocuklar.
Ne bileyim aşkta ya.
Yer herhalde. Şuraya alayım değil mi?
Al. Ya da piştikten sonra çıkıyor kendiliğinden de. Kalsın. Al şunu istiyorsan. Sendeki bıçak yanlış.
Diğer bıçakları sevmiyorum ben. Bak aldım.
Kalsın, onun zararı yok ya.
Kalsın mı?
Hı. İçinde yoksa kıymık kalacak kalın.
Onu hmm, yerken de çıkarırız onu.
Hı, pişirdiğimin hemen çıkıyor zaten.
O zaman ne yapayım?
Ne yapacaksın? Ya dilim dilim kes.
Ya da şöyle ikiye ayırabilir miyim? İkiye kesemem ben bunu, biliyor musun? Kemik var ya.
Kesemezsin, kesemezsin, yapamazsın.
Şöyle.
Öyle olmaz o.
Olmaz değil mi? Böyle dilim yapayım mı?
File olarak öyle olabilir. Hı, ama bıçakla kes.
Böyle bari hani şu kuyruğunu da atayım.
Kuyruğunu da yersin kalsın.
Kuyruğunu nasıl yiyeyim ben?
Ya kuyruğunu yemesin de bıçak yanlış kullanıyor.
Bismillahirrahmanirrahim diyeyim şöyle. Ne bıçağım yanlış değil. Bu bıçak çok keskin. Bak. Hı.
Hı.
Böyle böyle iyi mi?
İyi.
Yani. Bak şurayı atayım işte diyor.
Onları hep yeniliyor.
Yeniliyor mu?
Kuyruğun kendisi kalıyor tek sonradan. Pişir öyle.
O zaman şöyle, o zaman bu tüm kalsın.
Aynen. Olur. Nein, onu da kes tamam.
Böyle.
Hı.
Tamam. Şöyle.
Senden balıkçı olmaz.
<laughs> Benden gurbette bir gelin olur.
Ya da komple kızartacaktın onu ama neyse.
Komple tavaya sığmaz. Böyle büyük tavam yok. Anlıyor musun?
Hı.
Şöyle yapayım mı?
Çok olur. Biraz daha ufalt. Heh.
Böyle. İşte şu kul-, kuluçka mı ne diyor şuraya.
Ha, tamam oradan kal işte.
Aynen he, o yüzden öyle yapıyorum ya. Hı.
Hı.
Bak bıçak bu, bu pam, bir de pembe İbo Lux sanki bu.
Günce laks olacak.
<laughs> Evet, dur şöyle yapayım.
Özeniyorsun.
Orası kayıyor. Hı. Vallahi arkadaşlar dediğim gibi ilk defa balık kesiyorum.
Hı, çok.
İbo hep hazır getirirdi balıkları.
Hı.
Kesik getirirdi bana.
Ya eskiden de o.
<laughs> O zaman <laughs> o zaman iyi miydi bu? Böyle hem tavaya da rahat sığar. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama bayağı büyük uzun balıklar. Tavaya sığmaz yani, benim o kadar büyük tavam yok. Pizza tenceresinde mi kızartsak? Yani onda balık kokutmayayım değil mi?
Hayır.
Hamur işi yapıyorum onda ben.
Hı. Tamam, böyle böyle hazır edeyim.
Hı hı.
Keseyim bunları. Evet arkadaşlar, güzelce yıkadım. Buzluğa kaldıracaktım ama kaldırmıyorum. Çünkü e, bir iki tane artıyor arkadaşlar. Hesap ettim hani şu çocuk şu kadar yer diye. Bir iki tane artıyor. Onu da hiç buzluğa koymama değmez. Böyle ben şimdi buna bir yer bakayım. Şu lavabomu güzelce bir, şu kesme tahtamı güzelce bir temizleyeyim. Şunları güzelce bir yıkayayım.
Neler yapıyorsun Emine?
Ben mi?
Hı.
Ben balık aldığım balıkları kızartıyorum.
Onunla yaptım.
Unla yaptım, evet. Şöyle çevire çevire.
Sen de ne gördün bugün biliyor musun?
Bilmem.
Ee, Emin.
Emin mi?
Emin önü yok Emin.
Eminönü.
Heh, Eminönü. Heh.
He.
Balıkçının oradaydım.
He.
Steindamm'da. Dedim ekmek arası balık alayım ama dedim gerek yok.
He.
Neden yok? Emine dedim evde yapıyor.
Keşke benim dün aklıma gelseydi, dün yeseydik.
Ya sonradan aklıma geldi.
Anlıyor musun?
Aç onun içi de kızarsınlar ha.
Ya kızarıyor işte, onun içi niye kızaracak? O yavaş yavaş, bunlar da öyle oldu.
Tamam.
Bak bu da o kuyruk dediğimiz. <laughs>
Tamam, onda bir sürü et var.
Şuraya da azıcık patates koydum. Bana, bana özgürce dedi ki ne?
Oo. Hı.
Patatesleri soy.
Kabul. İçine tereyağı at.
Ne dedi ya, bak tuz koymayı unuttum. Bir de tuz at dedi.
Evet.
Çok az su koy dedi. Suyuyla kaynasın, suyunu dökme.
Kabul. Biraz da zeytin.
Yani içinde su yok, anlıyor musun?
Ben senin yerine olsam biraz da zeytinyağı, biraz karabiber onunla beraber aromasıyla beraber
Püre haline mi gelseydi?
kaynatırdım.
Evet, öyle de güzel olurdu.
O kadar yağı nereden buldun lan döküyorsun?
Nenen balıklar laks ya, o bıraktı.
Ha. Ben diyecektim yağ yok. O, o, e, neydi o? E, pamuğa banarak süreceksin bundan sonra yağı tavaya.
Ben ya... Evet. Şöyle bir iki tane o ışığı yaksana. Hı. Şöyle bir iki tane, bir iki tane de o boş yerlere koyayım. Hı. Ateş boşa gitmesin değil mi? Sen ne aldın?
Aynen.
Nereye gittin?
Ben Ömer'le biraz gezdim.
Hı.
Orada gezdikten sonra, evet gezdikten sonra doğru şeye gittim.
Hı.
Taze ekmek almaya gittim Hauptbahnhof'a, Steindamm'a.
Çıtır ekmek. Çıtır ekmek mi diyeceksin?
Çıtır ekmek demiyorum ben, o çıtırı siz söylüyorsunuz.
Ben söylüyorum.
Pideler bir elli olmuş.
Siz ne oluyor İbo ya? Siz söylüyorsunuz, sizli bizli yani. Pide bir elli mi?
Ee,
Ciddi misin?
Ama.
Çocuklara dedim börek alayım yarın iş için.
Hı.
Börek üç on
Aldın mı?
aldım.
Ay çok pahalı ama.
Niyetlendiydim alayım dedim. Artık almasam dedim olmaz. Ömer de yanımdaydı.
Ha, niyetini yerine getirdi.
Aminna.
Maşallah. Bunları ben balkonda kızartacaktım İbo.
Ama balkonumuz yok.
Yok, hem sen yoktun evde.
Ha, çizik mi yapmadın?
Balkona kim çıkaracak dedim.
Aynen kablo uzatacağım.
Aynen. Hem de kokmuyor.
Ömer de yok.
Kokuyor mu?
Yok.
Vallahi ya dalga geçme yani, balık kokusu yok değil mi?
Yıkamadın mı sen bunları? Yok. Yıkamadın mı?
Laks kokmuyor. Ya yıkadım yıkadım video.
Kokmaz balık. İçinde bir...
Video bile yaptım, istiyorsan seyret.
Tamam bunlar somun da bir yerde de alabalık vardı içinde taneli bir tane.
O pembeli olan alabalık mıydı?
Hı, heh, şurada.
He.
Şurada bak gördün.
Anladım.
O alabalık.
Tamam. Bunlar ne? Laks.
Somun.
Somun balığı. Evet. Bu oldu. Bunu da alayım. Şimdi bana diyecekler Emine güzelim balıkları ne yaptın? Niye fırına koymadın?
Niye? Ya fırında bizde tek bir kişi yiyor balık.
Hı. Hı.
O da İlknur. Ya bak. Eee
Şimdi ben ona söyledim. İlknur gel dedim. Senin istediğin gibi balıkları fırında yapalım.
ya.
Tek ona yapacaktım ama.
Evet.
O da yok anne dedi. Sen istediğin gibi yap.
Tamam.
Aynen.
Ya benim için şahsi balık böyle cızlayacak tavada. Şimdi biz tarafları niye değiştik onu anlamıyorum.
Ben bu tarafa geçtim diye.
Ben iyiydim.
Kameramanlık, kameramanlık yapmak istemiyor musun? Zor mu?
Yok.
Ya.
Heh, şimdi gene taraflar değişiyor. Anlamıyorum ki ne.
Şunu da alayım. Şu da oldu. Değil mi?
Hı. Hüseyin Paşa'mız evde mi?
Limon evde evde. O balık bekliyor şu an.
Ha, onun için sordum zaten.
Anne ne zaman kızartacaksın? Hadi anne. Şuraya bak koyayım yine.
Hı. Kaçılmıyor bu defa, tarafları değiştirmiyor. Onu az kullansaydın un da yok piyasada biliyorsun. Yağ yok, un yok.
Evet.
Yani orada ta uhu.
Balık da var ama çok.
Şaka yapıyorum kız.
Ee, unsuz da olmuyor ki bu. Mecbur. Unsuz balık olmaz herhalde, değil mi?
Yo olur.
Olur mu? Hı, tamam, hadi bakalım kızarsın bunlar. Evet arkadaşlar, bizler yemeklerimizi yedik. Şimdi videoyu kesip düzenleyeceğim. Mutfağımı da topladım. Bu videom biraz kısa oldu arkadaşlar. Çünkü sabah bir kahvaltı videosu çektim. Bir de bu beni yordu. Cidden yoruldum. O yüzden videomu kapatmak istiyorum. Ee, şimdi videomu kesmeye geçeceğim. Montajlayacağım. Ses, renk ayarı falan ismini hazırladım. Ee, şimdi ben bu videomu düzenleyeyim. Sizler de inşallah severek ve beğenerek izlemişsinizdir arkadaşlar. Eğer ki öyleyse videoma beğeni bırakmayı unutmayalım. Bir başka videomda inşallah tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.